Değerli takipçim, değerli Kova burcum, hoş geldin. 22-29 Temmuz arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen ve yorum yapan tüm takipçilerimize niyetlidir. Evet Kova burcu. Biraz sıkılmış gibiyiz. Kafanız oldukça yoğun gözüküyor. Şimdi bakın burada bir kilit ve yanında duran bir anahtar figürü var. Bu sembol bir dostunun içinde gizli kalmış bir sırrın açığa çıkacağını gösteriyor diyebilirim. Belki uzun zamandır farkında olmadığın bir konu gün yüzüne çıkacak ya da bir arkadaşın sana içini dökmeye karar verecek gibi gözüküyor. Kilit burada bilinmeyeni ve saklı olanı temsil ederken anahtar bu bilinmeyeni açma ve çözme gücünü simgeliyor. Eğer bir dostun senden bir şeyi saklıyorsa ya da sen ona bir gerçeği söylemeyi erteliyorsan şimdi konuşma zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Bu sır dostluğunuzu ya da daha da güçlendirecek ya da ikinizin yollarını ayırmasına neden olacak gibi yansımış. Ama ne olursa olsun gerçeğin bilinmesi ikiniz için de en hayırlısı, en iyisi olacak gibi yansımış buraya. Bu konuda kısa zaman içinde çözüme kavuşacak gibi gözüküyor. Aynı zamanda hane içinde kısa zaman içinde bir konuda karar alınması gerekebilir. Güzel, ferah bir döneme adım atmak için bu kararın alınması şarttır diyebilirim. Endişe olacak ilk başta içinde. Bu karar riskli gibi görünecek. Ama aslında hane için çok çok hayırlı bir karar olacak bu. Burada bir kapı tokmağı figürü var. Bir kapıyı açmak üzere duruyor gibisin. Bu tokmak böyle hayatında seni bekleyen yeni bir fırsatı veya önemli bir kararı temsil ediyor. Karşında bir kapı var ve onu açmak için cesaret edemiyor gibisin. Bu konuda cesaret göstermen gerekiyor diyebilirim. Yani bu kapıyı araladığında hayatında yeni bir döneme geçiş yapacak gibi gözüküyorsun. Bu fırsatı değerlendir ve tereddüt etmeden bu kapıyı aç. Bu kararın seni yeni başlangıçlara taşıyacak gibi gözüküyor. Senin hakkında hayırlısı olacak. O yüzden tereddüt etme, endişe etme ve elinden gelenin en iyisini yap. Buraya bir kırmızı kalp yansımış. Bu kalp eşinin sana olan aşkını ve tutkusunu simgeliyor diyebilirim. Eşin seni ne kadar çok sevdiğini her fırsatta gösterecek gibi gözüküyor. Aranızda güzel zamanlar, birlikte geçirdiğiniz zamanlar daha değerli hale gelecek gibi de gözüküyor. Eşinin sana olan sevgisi evliliğinizi daha da güçlendirecek. Aşk dolu günler sizi bekliyor da diyebiliriz. Alacağınız bir haber var. Bu haber sizin ruh halinizi değiştirecek. O kadar pozitif bir hale getirecek ki bu haberin sizin üzerinizdeki etkisinden de anlayacağınız gibi oldukça büyük ve sizin için pozitif bir haber olacak gibi yansımış buraya. Şimdiden gözünüz aydın diyelim. Çok istediğiniz bir şeye bu haber sayesinde ulaşacaksınız gibi gözüküyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Burada bir gölge figürü de var. Bu gölge dedikoduların ve arka planda dönen olumsuz konuşmaların bir yansıması aslında. Bu da sana yüz yüze gelmeden arkandan konuşan insanları simgeliyor. Çevrende seni kıskanan ya da olumsuz düşüncelerle beslenen kişiler var. Gölgeler her zaman kalıcı değildir. Işık vurduğunda kaybolurlar. Sen de içindeki ışığı güçlendirdiğinde bu dedikoduların etkisini yavaş yavaş silikleştireceksin diyebilirim. Bunun için biraz senin çevrene karşı daha dikkatli olman da gerekiyor. İş hayatınızda yaşadığınız sıkıntılı bir durum artık geride kalmaya başlamış. Elde edeceğin bir başarı var. Bu başarı sayesinde senin de bir başka arkadaşının da yükselmesi mümkün olacak gibi yansımış buraya. Bu başarı için beraberce çaba harcamış gibi gözüküyorsunuz. Beraberce de meyvelerini toplayacaksınız diyebilirim. Bu bir iş ortağın da olabilir, arkadaşın da olabilir. Birlikte çalıştığınız bir kişi bu.
Sen kısmetli birisin aslında. Özellikle de maddi anlamda. Şanssız olduğunu düşündüğün zamanlar olmuş ama bu konuda kendine haksızlık etmeyi bir kenara bırakman gerekiyor. Çünkü maddi anlamda senin için yükselişi başlatacak bir kısmet kapısının sana ardına kadar açılacağını da söyleyebilirim. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Aydınlanmaya başlamış senin için her şey. Bir de tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. İki dileğiniz olduğunu görüyorum. Bir dileğiniz oluyor. Hatta üç dilek mi yaptınız? Üçü de oluyor. Yalnız diğer ikisinin çok az bir daha zamanı var. Dilekleriniz de kısa zamanda gerçekleşiyor. Şimdi burada baktığında bir kaftan giymiş olarak görüyorum seni. Sanki böyle üzerinize giymiş gibisiniz. Bu giymiş olduğun bu kaftan çevrende olan rakiplerine karşı galip geleceğini gösterir aslında. Etrafındaki kişiler tarafından saygı duyulan biri olacağına ve güzel bir mevkiye ulaşacağını da gösteriyor bize. Yani falda kaftan giymek çok güzel anlamlara gelir. Bu kaftan hayatında itibar ve güç kazanacağını simgeler diyebilirim. Aynı zamanda senin mutluluğunu sağlayacak olanaklara da kavuşacağını işaret ediyor bize. İş konusunda ilerleme, mevki ve makam yükselişi anlamına da gelir. Yani her yönden olumlu anlamlar taşır. Canını sıkan, uzun zamandır sana yük olmuş tüm dertlerin bir bir gidiyor da diyebilirim. Hane için gayet temiz çıkmış. Sıkıntılarının atmaya başlamışsın. Hakkında hayırlısı olsun. Senin için güneş doğmuş da diyebilirim. Bir de bu hafta bakalım size özel bir motivasyon sözü seçelim bakalım. Sizin için bu hafta ne çıkacak? Kova burcu. Evet, buraya bir kağıt kendi atsana. Evet, bir bakalım. Evet, burada der ki hata yapmaktan korkma. Çünkü onlar başarıların anahtarlarıdır. Bu hafta bu sözü kendinize göre yorumlayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.